Tamam hadi.
Gelin beyler. Gelin
Gel buradan gel. Gel şu tarafa kadar gel.
Git abi git.
İlçemizde Cihanbeyli sporumuza hizmet etmiş olan Vefa Üçler kardeşimizi kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. Vefa kardeşimizle birlikte 10 yıla aşkın Cihanbeyli sporumuzda beraber forma giydik. Merhuma Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailesine, yavrularına sabır diliyorum. Ve Cihanbeyli sporumuzun da başı sağ olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Tamam mı abi?
Tamam. Teşekkür ederim. Buyurun.
Evet tamam toplayalım.
Toplayın.
Haberimiz olmadı. Eğer haberimiz olsa herhangi bir talimat gelmedi. Saygı duruşu yapardık. O yüzden saygı duruşu yapamayacağız. Talimat gelmediği sürece yapamayız yani. O yüzden sıkıntı olur. İki takıma da başarılar diyorum arkadaşlar. Allah hiçbirimizi utandırmasın. Allah sakatlık bela vermesin. Buyurun başarılar. Ortaya doğru koşarak gidelim. Tesisat kontrolü yapalım.
Arkadaşlar formalar ilk başta içeride olsun beyler. Seremoniden sonra dışarıya alırsınız. Formalar içeride olsun. Para yok. Tamamdır.
Hakkını verin.
Her gün her seferinde tamam abi halledeceğiz diyor, 3 sene geçti.